Herkese merhabalar. Bu eğitim videomuzda Windows işletim sistemine Reach'in kurulumunu aşama aşama sizlere anlatıyor olacağım. Şimdi Reach'in sayfası şu şekilde. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar, birazcık interaktif olsun. Şöyle şuradan şunu simge durumunu indiriyorum. Bakın, Reach'in ana sayfası şu. Reach.sh şu şekilde. Buradan biz kurulumlar yapacağız. Şimdi ben buradaki tüm slaytlarda görselleri beraber şey yaparak bu slaytta her şeyi özet bir şekilde göstermeye çalıştım. Şimdi bu ana sayfanın yine şöyle buradan tekrardan gidelim bizim sayfamıza. Şöyle Get Started tıkladığımızda bakın şu şekilde şuradan aşağı doğru kaydığımızda bakın şurada 3'te Using Reach on Windows var. Bunu tıklıyorum. Şuraya geliyor. Slaytımıza tekrardan geri dönelim. Tıkladığımızda burası geldiğini şu şekilde görüyoruz. Ve bu Reach'in sayfası hakikaten oldukça güzel, kullanışlı bir şekilde hazırlanmış. Ve buradaki sayfadaki her bir aşamayı ben slide'da ekran kayıtlarını yaparak sizlere gösteriyor olacağım. Windows'ta kurulum nasıl beraber göreceğiz. Şimdi ana sayfada Docker ve Docker Compose'un bir kere hazır olduğu varsayımıyla ve şöyle söyleyeyim. Bakın, install Windows 10 version 2004 or higher, yani 2004 ve sonrası Windows 10 bir kere kurulu olması gerekiyor. Tamam. Enable to Windows Subsystem for Linux feature, specifically the WSL2 option. Bunu da şimdi beraber ne yapacağız göreceğiz. Beraber kullanacağız. Bunun tüm kurulum aşamalarını ben print screen yaptım. Burada beraber göreceğiz. Download and install the Docker Desktop WSL2 backend. Bunda arka planda Docker'ın masaüstü uygulamasının kurulması gerektiğini söylüyor ve daha sonra follow the instruction from Docker and on developing with the Docker and WSL2. Yine Docker platformunda aşama aşama ilerlemeler yaparak ve şu altta da you can not follow the instruction in the reference manual on installation or the first part of the tutorial to download, install and execute all Reach commands. Burada da şu anki ben bu çekimlerde şu özellikle first part of the tutorial, tutorial'ların ilk kısmını yine beraber kodlarımızı ilerleterek Reach'in kurulduğunu teyit edeceğiz. Evet, şu an ne yapıyoruz? İlk önce Windows'u kurmadan gelelim. Şimdi bu bakın şuradaki Windows Subsystem for Linux'u tıkladığımızda şöyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Ve burada altta bakın bir common PowerShell'de bir kısım var. Hemen bunun için altta başlata PowerShell yazarak ve PowerShell'de Run as Administrator, yani üst yetkili admin olarak aç diyerek açıyoruz ve biraz önceki açtığım şu sayfadaki şu altta yazılı ilk komut copy ile gösterilen şu ilk komutu burada hemen PowerShell'de kopyalıyorum. İkinci komutu kopyalıyorum ve üçüncü komutu kopyalayarak bunları tek tek tıklayarak run ediyorum arkadaşlar. Bunları çalıştırıyorum. Bakın 3 komutunda çalışmış haliyle bu şekilde kısa sürede kurulumlar oluyor. Daha sonra aşağı doğru kaydıralım. Şimdi hemen yine ben web'e geri döneyim. Bakın şurada subsystem'i Windows'u şey yaptıktan sonra Tıklıyorum. Bakın, PowerShell'de şöyle geldik. PowerShell'de şunu çağırdık 1. Şunu çağırdık 2 ve şunu çağırdık 3. Yaptıktan sonra bakın buraya geliyorum ve burada herhangi bir Ubuntu'nun kurulumu için Ubuntu 20.4 LTS'i mesela tıklıyorum. Microsoft'ta bunu tıkladığımda tekrar PowerPoint'e geri dönelim. Şöyle bunu tekrardan run yapalım. Ve burada hemen ilerleyelim. Ubuntu 20.4'ü tıkladığımızı varsayıyorum. Burada Open Microsoft Store, yani bunu Microsoft Store'dan indirmemizi, Open Microsoft Store tıkladığımızda hemen şu geliyor ve buradan install'ı tıklıyoruz. Ve burada install işlemi yaparken configuration'da şu enable WSL2 Windows Features and add shortcut to Windows Desktop diyerek masa üstünde de bir kısa yolun oluşmasını sağlıyoruz ve orada get tıklayarak bu işlemin kurulmasını sağlıyoruz ve launch ile de açılıyor. Launch ettikten sonra bakın arkadaşlar, şu şekilde Ubuntu 20.4 terminal olarak geliyor. Burada hemen ilk açılışta kullanıcı Unix bir kullanıcı adı ve şifre söylüyor. Burada herhangi bir kullanıcı adı ve şifre verebilirsiniz. Rich çalıştırdığımız için Rich'i yazdığımızı varsayalım. Devam ediyorum. Ve buradan Rich ile kullanıcı adı password verdik. Bu işlem tamamlandı. Bakın, kullanıcı şu an biz Ubuntu'da bir Rich adıyla bir oturum açmış olduk. Şimdi gelelim. Docker'ı ilgili sayfada Docker'ın şöyle şuradan geri bir daha çıkıyorum. Bakın şuradan geri geleyim. Şuradan da geri geleyim. Docker Desktop'u tıkladığımızda arkadaşlar hemen şuradan download, bakın bir Windows çalıştığımız için Windows için şey yapıyoruz. Bunu indiriyoruz ve bu exe olarak Windows'a iniyor. Tamam, devam ediyorum. Bakın Windows'ta indirdiğimizde devam ediyorum. Buradan anlatmaya devam ediyorum. Ve burada çift tıklayarak ilerle ilerle yöntemiyle Docker'ın kurulmasını sağlıyorum. Daha sonra Windows'ta kurduğumdan dolayı Docker yazınca bakın Docker Desktop'un ikonu geliyor ve yine altta başlat çubuğunda Docker ikonunun şu şekilde bir balina ve üzerinde konteyner ikonu olan bir şeyi geldiğini görüyoruz. Ve daha sonra Ubuntu'yu tekrardan çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ve Ubuntu'yu çalıştırdıktan sonra ilk açılış sayfasında hatırlarsanız First Part of the Manual diye bir kısım vardı. Orayı açıyorum. Bakın orada Docker'ın versiyonunu bir kere yazıp görün diyor. Docker Compose version ile de görebiliriz. Ve bir tane klasör oluşturmamızı istiyor. Rich'i çalıştıracağımız. Burada mesela Rich tutorial'ı açmasını istiyor. Siz burada herhangi bir isim vererek bakın şöyle Docker versiyonu burada gözlemledik. Daha sonra versiyon geldi. Daha sonra sayfanın devamında curl ile başlayan bir şeyle komut ile Rich'in bakın ilk önce mkdir developer dedik ve cd developer diyerek Rich için developer sayfasında bunun içine gidiyoruz ve daha sonra curl ile şu komutu çalıştırarak curl'de bunun kurulmasını sağlıyoruz ve kurulumun tamamlandığını buradan görüyoruz.
Ve bu işlem bittikten sonra nokta slash reach version dediğimizde Reach'in versiyonu geliyor. Ve nokta slash reach update dediğimizde yine Reach'in şu an güncellemelerinin yapılmasını sağlıyoruz. Bakın bu da yine sayfadan. Ve yine compile help diyerek de genel bilgileri alıyoruz. Reach'i bu şekilde kurmuş olduk. Docker container mimarisi üzerinde Ubuntu üzerinden. Bakın yine Windows'ta da olsak Ubuntu yaptık. Kurulumu bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.